Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Honda'nın etkili oyuncularından biri olan City'yi inceleyeceğiz ve Türkiye'ye gelecek olan City modellerinin detaylarına bakacağız. Videoya başlamadan önce izleyici kitlemin %99'u abone olmadan izliyor. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Gelelim City'ye. City ülkemizde uzun yıllardır gelmiyordu. Geldiğindeki tasarımı ise bence çok kötüydü. Ama şimdi City oldukça güzel bir tasarım ile rakipleriyle mücadele edebilecek bir motor ve şanzıman seçenekleriyle karşımızda. Yeni City tasarımıyla birlikte konfor, sürüş güvenliği ve teknoloji özelliklerini de geliştirmiş. İncelememize ön yüzden bakacak olursak yeni yüzüyle abisi olan Civic'e çok benziyor. Ülkemizde Civic almak çok zor bir hale geldiği için tasarımla oldukça güzel satış rakamlarına ulaşacağını düşünüyorum. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sert bakışlı projektör lenslere sahip olan ön farlar ve LED gündüz farları Honda City'nin standart özellikleri arasında yer alacak. Ve bu yeni teknoloji ile daha iyi bir aydınlatma sağlayacak. Alt taraftaki sisler ve hava girişleri arabanın güzel gözükmesini sağlamış. RS modeli ise City modeline göre siyah bir panjura sahip ve rengiyle birlikte çok şık durmuş. Yan tarafa geçtiğimizde ise çok sade ve omuz çizgisi belirgin bir tasarım dili kullanılmış. City'de 15 inçlik jantlar, RS modelinde ise 16 inçlik jantlar kullanılacak. Arka tarafta ise LED stoplar ile kavisli bagaj kapağı şık durmuş. Arka taraftaki sağa ve sola itilen reflektörler ise ayrı bir hava katmış durumda. RS modeli ön tarafta olduğu gibi arka tarafta da çok şık. Bagaj üstü çıta ise aracın siyah kırmızı bütünlüğüne katkıda bulunmuş. Ekstra olarak difüzör mevcut. Ben City modeli ile RS modeli arasında seçim yapacak olsam fiyatını gözetmeksizin RS modelini tercih ederdim. Peki ya siz? İç tasarımdan devam edecek olursak gayet şık bir tasarım bizi karşılıyor. Araç içerisinde bulunan Apple CarPlay desteğinin dışında 8 inçlik multimedya ekranı da birlikte sunulmaktadır. Benim koltuk tercihim ise siyah olacaktır. Direksiyon ise sade ve şık bir tasarıma sahip. Honda Jazz ile aynı platformu sahip olan Honda City modeli eski nesile göre alçalıp kısalsa da diz mesafesi ve baş mesafesi segmentini karşılayacak derecede olacağını söylüyor Honda.
Gelelim motor ve şanzımana. Otomobilde 1 litrelik 3 silindirli 122 HP 173 Nm tork üreten bir motora sahip. Şanzımanı ise 7 ileri CVT şanzıman olarak geçiyor. Ama CVT'de vites sayısı yok ve sonsuz sayıda vites var diyebilirim. Bunun detaylı videosunu videonun sonuna koyacağım. CVT kullanımını, çalışma mantığını ve yakıt tüketimi ile ilgili olan videoyu bakmanızı tavsiye ederim. Honda yeni City'nin yakıtını ise aracın 100 kilometrede 4.2 litre gibi bir iddialı bir yakıt tüketeceğini söylüyor. Yeni Honda City bence B sınıfındaki Taliant ve Egea gibi dişli rakipleri karşısında tercih edilebilir bir otomobil. Peki ya sizce? Bunu yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoları anında haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.